Sportif ile TürkNet arasında çekişmesi bol bir mücadele izledik. İlk kez Continental Business Cup'ta mücadele eden bir Sportif vardı. Karşısında ise daha önce final oynamış ve buraları e, grup aşamalarını, turnuvayı çok iyi bilen bir TürkNet karşısında oynadınız. Güzel bir oyun oldu. Golleri bulan taraf oldunuz. Şevki, e, nasıl değerlendiriyorsun bugün takım performansını?
Öncelikle size teşekkür ederim abi. Biz zaten tanışıyorduk önceden de. Bizi izleme fırsatı bulamamışlardır büyük ihtimalle. Biz onları çok kez izledik geçen seneden bu seneden ilk maçını. Bizim şansımız ilk haftayı bay geçmek de oldu. Onlar bizle alakalı hiç hazırlık yapamadı. Biz de onları izledik bol bol. <laughs> Birkaç izletebildiğim kadar da kişi izlettim takımdan. Anlatabildiğimi anlattım. Ama mücadele, sahada mücadele vardı. Başka bir şey yoktu. İzlediğimizi hiç sahaya yansıtamadık. Konuştuklarımızı hiç sahaya yansıtamadık. Bugün gol attık, yendik. Önemli olan buydu ilk hafta bizim için. E buradaki havayı tattık takım olarak. Kimse bilmiyordu. Bizim içimizden kimse bilmiyordu. İlk defa katılıyoruz. Ama bu havayı tattık. Tattıkça daha da gelişeceğiz. Birbirimize alıştıkça bu arada biz ilk defa birlikte oynuyoruz. Yani şirketten, işte başka mağazalardan, çok uzaktan Beylikdüzü'nden gelenler, Suadiye'den gelenler, böyle toplama bir takım olduk. Ama oynadıkça daha iyiye gideceğiz. İnşallah öyle umut ediyorum. Kazana kazana devam etmeyi düşünüyoruz. Size de çok teşekkür ediyorum. İnşallah böyle devam ederiz.
Teşekkür ederiz. üç puan önemli tabii başlangıç için. E nedim biraz daha böyle alayım seni. Ee, son anlarda aslında pozisyonlara girdiniz. Maçı koparacağınız anlarda rakip takımın kalecisi biraz da sizin belki ofansif hatta gol bulamamanız maçın hani sıkışmasına sağladı.
Biraz beceriksizlik vardı evet. Yani istediğimiz oyunu sahaya yansıtamadığımız bir gerçek. Normal oyunumuzu oynasaydık çok daha rahat, farklı bir şekilde kazanabilirdik. Ama olsun, bu turnuva zevk almaya çalışıyoruz. Arkadaşlık, dostluk, bir, bir araya geldikçe, birlikte oynadıkça oyunumuz da gelişecek, futbolumuz da gelişecek. Zevk veren, zevkle izlenen bir sportif seyretmeye, bu turnuvaya bir şeyler katmaya, farkındalık yaratmaya geldi bu sportif takımı. İnşallah ilerleyen haftalarda da bunu herkes görecek. İzlenen, zevkle izlenen, izletilen bir futbol ortaya koyacağız. Ben tüm takıma e, kaptanlık adına teşekkür ediyorum. Ayaklarına, emeklerine sağlık. E, katılan tüm takımlara da başarılar diliyorum. Size de teşekkür ediyorum. Ayrıyeten başkanımız var. Evet, bizi çok büyük e, onur etti, destekledi. Kendisi de burada, bir iki kelime de ondan dinlersek mutlu oluruz. Buyurun.
Başkanımızı da alalım hemen şöyle yanımıza doğru. Hemen şöyle sol tarafıma doğru alayım. Ayşegül Hanım, ee, bir kere şöyle başlayayım. Başkanlık bizim için formalardan geçer. Çok güzel tasarımlı bir forma var ortada. Güzel hazırlanmış bir sportif ekibi var. Galibiyetle başladınız, önemliydi.
Çok önemliydi. Hepsine güveniyorduk zaten. Onlardan bunu bekliyorduk. Çok teşekkür ediyoruz emeklerine. Ayaklarına sağlık hepsinin.
Peki biz de size her hafta, yani bu hafta güneş var diye belki ama yağmurlu çamurlu zeminlerde sizi burada görmek istiyoruz.
<laughs> Her zaman buradayız. Takımımızın yanındayız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sportif ailesine başarılar diliyoruz. Böyle alayım sizleri. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Sportif'in e, demeçlerini dinledik. Şimdi TürkNet'i dinleyeceğiz.